Ukrayna'dan 10.000 tane uçak siparişi aldık. Fakat
Bugün burada gençlerimizin üretim gücüyle şekillenen, eğitimle teknolojiyi buluşturan, tamamen yerli ve milli imkanlarla geliştiren Beytürk BF adlı amatör insansız hava aracımızı tanıtacak olmanın gururunu yaşıyoruz.
Özellikle çok teşekkür ediyoruz kendisine. Beypazarı Maden Suyu Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Niyazi Ercan'a desteklerinden dolayı çok teşekkür ediyorum. Uçağımız adım adım şekillenmeye başladı. Test uçuşunu 25 Mayıs'ta Adaören Köyü'nde gerçekleştirdik. Pist olarak belirlediğimiz alanın biraz yetersiz olmasından kaynaklı uçuş adına verimli notlar alsak da uçakların birçoğunda hasarlarımız oluştu. Onları da yenilemek zorunda kaldık. Bu işin içinde olanlar biliyormuş. 10 uçağın 6'sı normalde bu tarz test uçuşlarında düşüyormuş. Biz de orada öğrendik ve istatistikleri biraz da desteklemiş olduk. Zaman da daraldı tabii. Sonra Sayın Kaymakam'dan biraz daha süre istedik. Sağ olsunlar bugün uygun gördüler. Zamanımızın kısa olması hazırlanma anlamında bizi biraz tedirgin etse de Burak Hocam ve Altuğ Hocam'ın gerçekten büyük emekleri var. Kendilerine de ayrıca çok teşekkür ediyorum. Azimleriyle birlikte hazırlıklarımızı tamamladık. Güzel çalıştık, gerçekten iyi çalıştık. Bugün bu arada uçaklar değil bir ekip duruyor arkasında. Her parçayı yerleştiren öğrencim var. Her hatayı çözen öğretmenim var. Devam diyen yöneticimiz var.
Bu işin başındaki Altuğ Hocam, Burak Hocam, kıymetli öğretmenlerim, öğrencilerim, inanır mısınız hafta sonu cumartesi pazar elektronik sınavda Endüstri Meslek Lisesi'ndeydim. Gece, gündüz 7-24 çalıştılar desem yeridir. 3 tane kırdığımızı herhalde yerine koymuş Burak. Gördüğüm kadarıyla 3 uçak burada. İnşallah bugün bir daha test edemedik bunları. Çünkü kırılma ihtimali vardı. İnşallah sağ salim uçar.
şöyle güzel bir hikaye. Aramızda bu arada Savunma Sanayi Org var. Yüksek bir alkış alalım. Kendileri Bizzat geldiler bu prototipleri görmek için. Aslında bu hikaye 3 yıllık bir hikaye. Çok uzun tutmayacağım. Aslında Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin 100. yılında Türkiye Cumhuriyeti'nin temelleri atılan Söğüt ve Bilecik'te kendime onur, millet ve devlet vazifesi bilerek Türkiye'de ilk defa kamikaze dalış gösterisi yapacağım dedim. Herkes dalga geçti. Bu statta bu uçak uçmaz. Saatte 160 kilometreye çıkmaz dediler. Ama elhamdülillah 2 sene önce saatte 160 kilometre hızla 1 kilogram nitelikli mühimmat, tabi örneğiyle mühimmat koyamıyoruz, bir hedefi vurduk ve çok büyük bir karşılık aldı. Ukrayna'dan 10.000 tane uçak siparişi aldık. Fakat ne bu uçakları verebilecek altyapım, ne üretebilecek cebimde param, ne de yapabilecek bir atölyem vardı. Ne elimden tutan bir rektör hocam, ne de bana yardımcı olan bir arkadaşım. Bize bu kapıyı öncelikle Sayın Kaymakamımız açtı. Çok teşekkür ediyorum. Sonra yine bugün burada olmamıza katkı sağlayan başta Beypazarı Maden Suyu ve aynı şekilde Niyazi Ercan Beyefendi'ye teşekkür ederim. Ve yine bu altyapıyı sağlayan belediye başkanımıza da saygılarımı arz ederim. Onların da bu altyapı için katkıları büyük. Ben iki engellinin bir çocuğuyum. Bu benim gururum. Elhamdülillah bugün doçent doktor Burak Öztürk olarak buradayım. Annem Emine Öztürk'e de ve rahmetli babam Fehmi Öztürk'e de buradan minnetle anıyorum. Teşekkür ederim saygılarımla.
Kağıt uçaklardan mı olacak hocam dedim. Hayır dedi, bizim yaptığımız daha farklı. Projeleri gördükten sonra o zaman dedim hocam bunu teknik anlamda danışmanlığını, mihmandarlığını siz yapacaksınız. Biz de çok kaliteli, kendinden söz ettiren meslek lisemizi size buluşturacağız ve burada bu çalışmayı yürüteceğiz. Sağ olsun hakikaten kendisi bu konunun takipçisi oldu. Burada da hem Milli Eğitim Müdürümüz hem Meslek Lisesi Müdürümüz ve değerli öğretmenlerimiz ve öğrencilerimizle bu projeyi burada yer edindirdik. Bu çok değerli bir proje. Yani sizin burada gördüğünüz sadece bir akrobasi gösterisi değil, altyapısı çok güçlü ve bundan sonra da devam edecek bir proje. Bu bakımdan kendisine çok çok teşekkür ediyorum.
Çocuklar iyice bakın.
Ülkemizin özellikle savunma sanayi olmak üzere havacılık sektöründe adından söz ettiren birçok projemiz var. Bizleri de gururlandıran. Bu projeleri duyunca hepimiz ayrı bir şevkle bu projeleri destekleme yanı sıra neler yapabiliriz konusunda bir çalışma içerisinde olduk. Özellikle bu alanda kamikaze dronları alanında çalışma yapmış olan Bilecik Üniversitesi'nden hem de Beypazarı hemşerimiz olan Burak Öztürk Hoca ile beraber meslek lisemizde üretiminin yapıldığı, kendisinin teknik danışmanlığının mihmandarlığında kamikaze üretim çalışmamız oldu. Öğrencilerimizle, meslek lisesindeki öğretmenlerimizle birlikte önce ahşap, daha sonra kompozit kaplamayla bu dronları üretmeye başladık. Tabii bu prototip tarzında ama yapılan proje özellikle bir küçük ilçede yine bir meslek lisesinde gerçekleştirilmiş olması bizim için çok çok önemli. Meslek eğitimi bu yönüyle özellikle günümüzün gelişen teknolojisini, inovasyonunu yakalayabilmek adına bu tip çalışmalar yürütülmesini önemli buluyoruz. Kaymakamlık olarak da bu konuda destek ve himayelerimizi bütün okulumuza sunduk. Amacımız şu, çocuklarımızı büyük hayallere umutlandırmak, onların dimalarında bunu tohum olarak ekmek, onların yaratıcılığını, onların zanaatini ortaya koymak ve bu böyle bir proje içerisinde yer alarak güzel çalışmalara sonuç verdirmek. Bugün de bunu bir küçük bir uçuş gösterisiyle, yapılan drone gösterisiyle bütün hemşerilerimizin görseline sunduk. Güzel bir çalışma oldu. Öncelikle başta hocamız olmak üzere meslek lisesi öğrencilerimize, öğretmenlerimize çok teşekkür ediyoruz. İsmini Beytürk koyduk. Beypazarı'yla özdeşleşsin diye. Hakikaten çok kısa süre içerisinde güzel bir çalışma ortaya konuldu. İnşallah bu projeyi de geliştireceğiz.
Evet, gaz veriyorum, bırakma. Evet, güzel kalktık. Güzel kalktık.
Bugün yeni bir projemiz bulut altı insansız hava araçlarına örnek, özellikle hedef uçak olabilecek mahiyette bir uçak geliştirmek istedik ve bunu üreten ve geliştiren bir liseyle yaptık. Beypazarı Meslek Lisemiz Türkiye'de üst üste 3 yıl boyunca en çok ciroya ulaşmış üreten bir fabrika. 150 milyon liralara varan cirosuyla birçok ürünü geliştiriyor. Bu kapsamda Cumhuriyet'in iki önemli kenti Bilecik ve Beypazarı'nı buluşturduk. Bilecik'te öğrencilerimizin geliştirmiş olduğu prototip uçakları Beypazarı'nda üreten fabrikada üretmeye başladık. Bütün bu ürünler yaklaşık 5 uçak 20 günde yapıldı. Vakumsuz bir şekilde yapıldı. Çok hızlı bir organizasyon oldu. Eğitim sırasında imalatı gerçekleştirildi ve bugün yaklaşık 100 km hıza kadar uçuş test edildi. Bundan sonraki uygulamalarda ise satış için ticari değeri sahip, özellikle yüzey kalitesi geliştirilmiş ve daha da güçlendirilmiş uçaklarla umarım piyasanın karşısına çıkacağız ve başkentte bu uçakları meslek lisemiz sayesinde okul müdürümüzün ve bütün milli eğitim personelinin desteğiyle genç öğrencilerimizle birlikte yapmaya, milli teknoloji hamlesine bir katkı sunmaya başlayacağız.
Güzel uç, güzel uç. Öyle uç işte.
Evet, okulumuz destekleri sayesinde, Burak hocamızın bu sene okula gelmesi sayesinde uçağımızı hayırlısıyla yaptık. Uçağımızı kendimiz yaptık, %100 yerli. Ben cam elyaf kaplama yerine kadar biliyorum. Ondan sonra macun falan yaptılar. Arkadaşlara soralım macunu.
Bu şey cam elyaf kuşaklara mesela biz epoksi yaptık. Ondan sonra zımpara attık. Çok güzel yapıştırdık. Böyle çok güzel emekler verdik. Ben şimdi geri kalanları da arkadaşlara söylüyorum.
Ben de uçağın montajında, kanatlarının montajında, ondan sonra arka kanadının montajında, motor yerleşiminde çalıştım. Bu şekilde uçağımızı tamamladık ve test uçuşunu da başarılı bir şekilde tamamladık.